Merhaba arkadaşlar. Eylül sonu itibariyle e, Howard ceviz bahçemizin son durumunu paylaşıyorum. Bahçemizde genel olarak durum iyi. Elimizden geldiği kadar e, beslemesini, bakımını, sulamasını, çapalamasını yapmaya çalıştık. Bu arada pek video paylaşamadım. Sebebi de fırsat bulamadım işin doğrusu. Bahçeye geldiğimizde hiç boş kaldığımız olmadı. Sürekli tabii e, baktığın zaman iş görüyorsun. Onu da e, halletme ihtiyacı duyuyorsun. Bizimki de o şekilde. E, genel olarak durum iyi, güzel. E, geçen sene bir elli altmış tane fidanımızı yenilemiştim. E, Fitoroptera ile ilgili e, hastalık belirtilerinden dolayı. Hani ilk yılda olunca şey yapmadım, fidanları riske atmak istemedim. E, değiştirdim o fidanları. E, değiştirdiklerimin dışındaki fidanlar genelde e, ağırlıklı olarak iki buçuk metre, iki metre, üç, üç buçuk metreleri buldular. E, bahçemizin Allah izin verirse e, üçte ikisini önümüzdeki yıl e, taçlandırmaya bırakacağım. E, mesela şu fidanımız herhalde üç, üç buçuk metre civarında falan rahat var. Şu fidanımızı bu yıl ektim. Sonradan biraz gelişim gösterdi. Hala kırmızılık var. Yani alttan birkaç göz bize kalsın yeter. Kış soğuğunu atlatamazsın en azından. Özellikle videoyu bahçemin kenarına ekmiş olduğum e, sedir fidanlarını e, çekmek ve göstermek için e, paylaşıyorum. Bunları e, yine geçen yıl e, dikmiştim. Yaklaşık boyları on on beş bilemeden yirmi santim civarındaydı. Karaman Ermenek fidanlığının e, sedirleri bunlar. E, oranın sedirleri, fidanları gerçekten e, güzel, sağlıklı ve orijinal. Bir ormancı arkadaşım vasıtasıyla e, denk geldi. Rica ettim. Sağ olsun kırmadı bizi. elli altmış kadar verdi ve bunları bahçenin kenarına belirli e, aralıklarla diktik. Mesela bundaki gelişim gayet güzel. Evet. Şuradan itibaren büyümüş. Neredeyse boyunu <clears throat> ikiye katlamış. Ara ara bu fidanlarımıza bir bakalım. Ee, bahçemin kenarındaki fidanlar da, sedirler de büyüdüğünde Allah izin verirse e, bu da ayrı bir güzellik olacak. E, sedir fidanı çok güzel, çok orijinal e, bir çeşittir. iki bin yıla kadar yaşayabilir. E, genelde dikine piradim, piramidimsi bir yapıyla büyür. E, çok da yer kaplamaz sağına soluna. E, Dikine büyüdüğü için e, sanırım bahçeye de ayrı bir güzellik katar diye umuyorum. Bir bakalım. Evet, bir başka fidanımız. Bu da aynı şekilde. Evet, boyunu neredeyse ikiye katlamış. Güzel. Evet, bahçemizin köşesi. Bundaki gelişim biraz zayıf ama kök yapısı kuvvetliye benziyor. Önümüzdeki sene sürgün yapabilir güzel bir şekilde. Yol kenarına birkaç tane çınar fidanı ektim. Bir çınar, bir sedir şeklinde gidiyor. Mesela bu sedirimiz, evet, çok güzel bir gelişim göstermiş. altmış yetmiş santimi bulmuş. Gelişim noktası burası. Evet. Güzel. Ara ara kiraz fidanlarımız var. Yine dört beş tane diktim. Kiraz, vişne. Evet. Sedir fidanlarımızı kontrole devam ediyoruz. Evet. Badem ağacı da kayısı aşımız. Badem çeşnimizi değiştirdik. Bu da aşımız. Evet, badem ağacına şeftali, papaz eriği. Şurası birleşim noktası. Bunların seneye ufak tefek meyvesini yeriz diye umuyoruz Allah ömür verirse. Evet, sedir fidanımız. Evet, sedir fidanımız. Gelişimler güzel. Demek ki yerlerini sevmişler. Evet. Sedir fidanımız. Güzel. Evet, gayet güzel. Evet. Bunlar evet. Erik aşılarımız. Yine badem ağacına. Bunlar acı bademlerdi. Bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyordu. Evet, sedir fidanımız. Bundaki gelişim çok güzel. Yani belli seneye Allah izin verirse fırlayacak.
Evet, gayet güzel. Evet, yine aynı şekilde e, erik aşılarımız badem ağacına. Bunları sonradan aşı yaptık. Bakalım kışa kendilerini kurtarabilecekler mi? Evet, sedir fidanımız. Evet, aynı şekilde sedir. Bunların gelişimleri hakikaten fevkalade. Bir de bahçemize girelim. Evet, çınar fidanımız. Buna demir diktik. Sonradan sararmamıştı. Kendini biraz toparladı. Evet, sedir fidanımız. Gelişim çok güzel. Gül. Kiri fidanı. Domatesler. Evet. Mavi selvi fidanlarımız. Evet. Burayı bunlar kapladığında bir nevi gölgelik gibi. Allah izin verirse bahçeye güzel bir hava katacak. Evet, yine bakalım. Yine aynı şekilde mavi selvi fidanlarımız. Bu sene çelikten üretmiş olduğum asmalar, gül, Manisa'dan getirmiş olduğum çeşitler, cadı parmağı, manikür dedikleri, ıhlamur, yine aynı şekilde fidanlarımız. Bu da sedir, bu biraz sararmış. Sudan kaynaklı olabilir. Evet, devam ediyoruz. Yine aynı şekilde sedir fidanımız. Yani şuradan itibaren bu da boyunu ikiye katlamış. Çok güzel. Evet, gayet güzel. Evet, gayet güzel, çok güzel. Sedir fidanlarımız yerlerini sevmişler belli. Yani on beş yirmi santimlik bir fidan iki yılda bu kadar. Normalde olmaması lazım. Sediri çok seviyorum. Evet, gayet güzel. Yıllardır da nereye müsait bulursam alırım ve ekerim.
Evet, bu da çınar ağacımız. Bu da yerini çok güzel geldi. Pardon, sevdi. Evet, bu yılki büyüme noktası şurası. Yani herhalde bir iki buçuk metre falan olmuş. Gayet güzel. Evet, aşağımızda projeli ceviz bahçesi bu yıl ekildi. Evet, sedir fidanımız. Bahçemizin aşağıdan durumu. Evet. Ve fermette çeşitimiz. Geçen yıl bir an önce tozlaşmayı yapabilsin diye ben buna yüksekten tepe kesimi yapmıştım. Yani yaklaşık bir buçuk metreden falan. Yani gelişim iyi. Kollar yani ikişer metre falan. Bir buçuk metreden fazla e, kol yaptı. Bakalım bir an önce tozlaşma yapsın diye bu şekilde birkaç tane bırakmıştım. Evet. Sedir fidanımız aynı şekilde. Gelişim gayet güzel. Evet. Ahududu birkaç tane bu şekilde var. Ekmiştim. Sedir fidanımız güzel. Evet. Selvi fidanlarımız, bunlar mezarlık servisi diye geçiyor. Bunların da gelişimleri gayet güzel. İki tane ekmiştim. Aşağı kapının girişine sağa ve sola. Evet, dut. Bu aşılanacak. Ihlamur. Vişne. Bunu bu yıl ektim. Maşallah gelişimi fevkalade oldu. Çok güzel. Bunu da bu yıl ektim. Esasında burada koca yemiş vardı. Kışın kurudu diye dibinden patladı. Ne olur ne olmaz diye kiraz ekmiştim. Güzel. Ee, iştahı iyi. Bu dutu da aşılamıştık. Evet. Aşı burada patlamış. Eylül'ün sonu. Şu da aşı. Bakalım kendilerini kurtarabilecekler mi? Göreceğiz. Evet, şu aşı. Şu da aşı. Ee, kara dut aşılamıştık, normal dutu. Evet. Bursa papaz eriği tuttu. Seneye gelişim bekliyoruz. Ahududu. Evet. Kiraz.
Ayva. Yerini değiştirmiştim. Yani bu yıl ektim diyebilirim. Güzel. Gelişim iyi yani. Evet. Nakşi armudu. Trabzon hurması. Kurudu dedik ama e, sanırım aşı noktasından patladı. Bakalım bu kışı atlatabilecek mi? Evet, badem. Kayısı da aşı olur. Erik de aşı olur. Şeftali de aşı olur. Benim için bir anaç. Evet, kestane. Bakalım ne olacak. Kışı atlatamamıştı fidanımız. Bir daha diktim. Uyum sürecini burada tamamlamış oluyor. Deveci armudu. Evet. Elma. Gelişim iyi. Neymiş bunun? Pink. Pink Lady diye geçiyor. Evet. Bu da elmamız. Evet. İşte yemişler. Vesaire şeklinde öyle gidiyor. Evet arkadaşlar, bahçemizin durumu genel olarak bu şekilde. Bakalım seneye Allah kerim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar dilerim.